Birinci tema dinleme metni. Şenlikli bir akşam yemeği. O gün akşam yemeğe misafir gelecekti. İki kardeş, anne babaları işten gelmeden onlara sürpriz yapmak istediler. Bunun için yardımlaşarak yemek hazırlamaya başladılar. Ablam salataları yıkarken ben sofrayı hazırlamaya başladım. Serap teyzeler 4 kişi. 4 de biz, eder 8. 8 kişilik bir sofra hazırlamak kolay mı sanıyorsunuz? Masa örtüsünü düzgünce örtmek bile ne kadar zor. Üstelik tabakları, çatalları, bıçakları, bardakları nasıl dizeceğimi de bilmiyordum. Ablama sordum. Önce tabakları diz. Sonra çatalları tabakların sağına, hayır, soluna koy. Bıçaklar tabakların sağında duracak. Peçeteleri güzelce üçgen katlayıp tabakların içine yerleştir. Bardakları da tabakların önüne sırala. Ben de aynen onun dediklerini yapmaya çalıştım. Sofra güzel gözüksün diye salondaki vazoyu da masanın ortasına koydum. Bu arada ablam da kocaman bir tabak salata hazırlamıştı. Ablam, "Şimdi de köftelerle patatesleri kızartacağım," dedi. Ben kızartayım diye atıldım. Ama ablam kesin bir tavırla, "Olmaz," dedi. Kızartma çok tehlikeli bir iş. Çok dikkat etmem gerekir. Sen ayağımın altında dolaşma. Git odanı topla. Ablam kendisini iyiden iyiye annem sanmaya başlamıştı anlaşılan. Neyse, köfte ve patatesler bir an önce kızarsın da yiyelim diye sesimi çıkarmadım. Annem ve babam nerede kalmışlardı canım? Neredeyse konuklar gelecekti. Ben bunları düşünürken mutfaktan kızartma kokuları yayılmaya başlamıştı bile. O sırada annem telaş içinde geldi. Ah, çok geciktim. Canım, neler yaptınız bakalım? Her şeyi hazırladık anne. Ablam köfteleri kızartıyor. Aman Allah'ım, ne diyorsun? Babanız gelmedi mi daha? Bir tarafını yakacaksın kızım, diye mutfağa koştu annem. Yavrucuğum, neler yaptın sen? Bak sen şuna. Tüh tüh tüh. Aa, kızartmış bile. Ama canım ya bir tarafını yaksaydın? Annem paniklemiş bir durumda işe el koyarken babam da geldi. Ne oluyor yahu? Nedir bu telaş? Diye girdi içeri. Bu akşam Serap teyzeler yemeğe geleceklermiş ya. Ablamla ben her şeyi hazırladık işte, diye övünçle özetledim olayı. Yo, dedi babam. Bu akşam değil ki, yarın akşam gelecekler. Annem elinde kızartma maşasıyla öylece kala kalmıştı. Ne? Yarın akşam mıydı?
Sonra ikisi birden gülmeye başladılar. Bugün hepimiz çok çalışmış ve kurt gibi acıkmıştık. Soframız da her şeyiyle hazırdı işte. Hemen oturduk. Masa örtüsü biraz yamuk örtülmüştü. Tabak, çatal ve bıçaklar pek de düzgün sıralanmamıştı. Köfteler şekilsizdi. İçleri de pek iyi pişmemişti. Patatesler eğri büğrü kesilmiş ve fazla kızarmıştı. Salata da zeytinyağının içinde yüzüyordu. Ama olsun. Önemli olan lezzetleriydi. Lezzetleri? Ne yalan söylemeli. Annemin yaptıklarına pek benzemiyordu ama annem de babam da çok beğendiler. Çoktandır böyle şenlikli bir yemek yememiştik. Ayla Çınaroğlu. Çikolatayı kim yiyecek?